Burası bizim Gümüşhane ilinin Kelkit ilçesinin Şirin beldesi Öbektaş. Şu anda Öbektaş'a girmek üzereyiz. Burası Öbektaş'ın girişi. Güzel bir taş işçiliğinden kemer yapılmış gördüğünüz gibi. Ama Bismillah dedik, Öbektaş beldesine giriş yaptık. Beldemizin giriş yolu e, gidişli gelişli çift şeritli yol. Sağlı sollu ve orta refüjlerde gördüğünüz gibi çok güzel ağaçlar dikilmiş. Bunlar ilkbaharda ve yazın çiçek açıyorlar. on numara bir görüntüsü oluyor yani. Beldemizin hemen girişinde bu sağ tarafta kum ocağımız var. Öbektaş Belediyesi'ne ait kum ocağı. Burada e, civar köylerin ve beldemizin kum ihtiyacını karşılıyorlar. Hemen kavaklıklar var sol tarafımızda. Ekseriyetten kavak ağacı vardır bizim. Kavak ve söğüt ağacı vardır. Hemen şimdi Koşmaşat Deresi diyoruz biz. Ee, köyün deresi var yanımızda. Şu an köprünün üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi burası Koşmaşat Deresi. Kelkit Çayı'na bağlanıyor. Bu ileride Kelkit'te ve Kelkit Çayı'nın kollarından bir tanesi yani. Bu sağ tarafta gördüğünüz yeşillik yer yonca tarlası. Yonca hayvan yemi.